Selamlar. Videomuzun konusu ülkelerin altın rezervleri, Türkiye'nin altın rezervi ne durumda? Dünyada en çok altın rezervi hangi ülkede? Altın rezerv sıralaması ne durumda? iki bin yirmi dördün ortası itibariyle bilindiği üzere Haziran ayının sonuna geldik. iki bin yirmi dördün ilk çeyrek rakamları da altın bazında, rezerv rakamlar bazında belli oldu. Bunlara birlikte göz atacağız. Kısa bir inceleme, değerlendirme videosu olacak. Bilindiği üzere kanalımız genellikle bizim hisse, borsa üzerine, ancak ara ara takipçilerimizden gelen talepler doğrultusunda finansın ve ekonominin alt dalları olmak kaydıyla bu tip videolara da göz atabiliyoruz. Bu tip videolarda çekebiliyoruz. Ee, gelelim videomuzun konusu olan altın rezerv konusuna. Ee, görüldüğü üzere global çapta ülkelerin sahip olduğu altın rezervlerini e, gold nokta org bu konuda e, otorite sitelerden biri sayılabilir. E, kıta kıta listelemiş. Western Europe denilmiş. Görüldüğü üzere e, Batı Avrupa'da Almanya ilk sırada görünüyor. E, üç bin üç yüz elli tondan fazla altın rezervi ile onu İtalya takip ediyor. Fransa ardından geliyor. İsviçre, Hollanda, Portekiz, İngiltere, İspanya, Avusturya, Belçika, İsviçre, e, pardon İsveç, e, Yunanistan, Danimarka, Finlandiya, Kıbrıs, İrlanda, Letonya, Litvanya, Lüksemburg ve İzlanda şeklinde devam ediyor görüldüğü üzere liste. Bu elbette Batı Avrupa'nın listesi, toplamda on iki bin tona yakın olduğu göze çarpıyor. Grafiği, grafikte hangi ülkelerin ne şekilde konumlandırıldığını örneklendirmek adına bunu söyledim. Yoksa dünyada en çok altın rezervi ülke bazında Almanya'ya, Almanya'ya ait değil. Listenin tamamına birlikte göz atalım. Oraya geçmeden önce şuna değinelim. Bu da iki bin yirmi dördün ilk çeyreğinde dünya çapında altın rezervlerindeki ülkeler bazında değişimi gösteriyor. Türkiye'nin altın rezervinin iki bin yirmi dördün ilk çeyreğinde otuz tondan fazla arttığı gözleniyor. Ve dünyada bu alanda altın rezervini artırma noktasında ülkemizin iki bin yirmi dördün ilk çeyreğinde ilk sırada yer aldığını görüyoruz. Çin onu takip ediyor. yirmi yedi tondan fazla altın varlığını artırmış. Hindistan on sekiz buçuk tonun üzerinde altın rezervini artırarak bu alanda üçüncü sırada yer almış. dördüncü sırada Kazakistan var. on altı tondan fazla altın rezervini artırmış iki bin yirmi dördün ilk üç ayında. Ve beşinci sırada da Singapur'u görüyoruz. altı buçuk tondan fazla altın rezervini artırdığını görüyoruz Ocak, Şubat, Mart döneminde. Altın rezervi azalan ülkeler de var. Bunlarda ilk sırada Özbekistan'ı görüyoruz. on dört tona yakın altın rezervlerinde düşüş yaşanmış iki bin yirmi dördün ilk çeyreğinde.
Özbekistan'ı Tayland takip ediyor on tona yakın kayıpla. Ürdün dört buçuk tondan fazla altın rezervlerinde kayıp yaşamış. Almanya dördüncü sırada bu alanda, görüldüğü üzere sıfır nokta otuz ton, yani üç yüz elli kiloya yakın bir altın rezervi azalması olmuş. Kısmi bir düşüş. Ve ardından, ardından da Surinam'ı görüyoruz. Surinam iki yüz elli kilo sıfır nokta yirmi beş ton dolayında altın rezervlerinde azalma yaşamış iki bin yirmi dördün ilk çeyreğinde. Global bazda altın rezervi en çok olan ülkeler listesine birlikte bir göz atalım ve ardından bu istatistiki veriye yeniden geçebiliriz. iki bin yirmi dört itibariyle dünyada en çok altın rezervini elinde bulunduran ülke pek çok konuda olduğu gibi bu alanda da Amerika Birleşik Devletleri. Görüldüğü üzere sekiz bin tonun üzerinde kayıtlı resmi altın rezervi olduğunu görüyoruz Amerika Birleşik Devletleri'nin. Kayıtlı veriler bunlar, resmi veriler. Ülkelerin gayri resmi altın rezervleri olduğuna dair ve benzeri kıymetli metal rezervleri olduğuna dair de farklı haberler var. Ancak bunlar elbette spekülasyondan öteye gidemiyor. Neden? Çünkü adı üzerinde kayıtlı olmayan, resmi olmayan veriler. Doğal olarak biz ancak resmi veriler üzerinden bunu söyleyebiliyoruz. Ancak bu bilgilere erişebiliyoruz. Amerika Birleşik Devletleri sekiz bin tonun üzerinde altın rezervine sahip, bu alanda açık ara ilk sırada. Onu Almanya takip ediyor. Almanya'nın altın rezervi üç bin üç yüz tonun üzerinde. İtalya üçüncü sırada global çapta iki bin dört yüz elli ton. Hemen ardından Fransa geliyor iki bin dört yüz otuz altı ton. Rusya iki bin üç yüz otuz ton ile bu alanda dünya çapında beşinci. Çin'i görüyoruz, iki bin iki yüz altmış tonun üzerinde altın rezervi olduğunu görüyoruz Çin'in. Ee, İsviçre bin tonun üzerinde altın rezervi var. Japonya sekiz yüz kırk beş sekiz yüz kırk altı tona yakın altın rezervi ile bu alanda sekizinci. Hindistan sekiz yüz yirmi iki tonun üzerinde altın rezervine sahip. Hollanda altı yüz on iki tonun üzerinde altın rezervi var. Ee, Türkiye beş yüz yetmiş tonun üzerinde altın rezervi ile dünya çapında en çok altın rezervi bulunan on birinci ülke konumunda bulunuyor iki bin yirmi dört yılı itibariyle. Tayvan'ı görüyoruz, dört yüz yirmi üç tondan fazla altın rezervine sahip. Portekiz üç yüz seksen iki tonun üzerinde, Polonya, e, Polonya üç yüz altmış tona yakın. Özbekistan üç yüz elli yedi tondan fazla altın rezervi ile listede on beşinci sıra, sırada. on altıncı basamakta Suudi Arabistan var, üç yüz yirmi üç tondan fazla altın rezervi ile. Ardından Kazakistan geliyor, üç yüz on tondan fazla altın rezervi var.
Ee, United Kingdom yani İngiltere üç yüz on tondan fazla e, altın varlığı mevcut İngiltere'de kayıtlı şekilde. Lübnan iki yüz seksen altı iki yüz seksen yedi tona yakın altın rezervi ile dikkat çekiyor. Lübnan'ın ardından da İspanya'yı görüyoruz. iki yüz seksen iki tona yakın altın rezervi ile dikkat çekiyor. Dünyada en çok altın rezervi bulunan ülkeler sıralamasında ilk yirmi bu şekilde oluşuyor. E, grafiğe dökülmüş halinde e, şu şekilde gösterebiliriz. E, elbette nüfus bazında kişi başına düşen altın rezervi bakımından liste farklılık gösterecektir. Ne demek istiyoruz? Şöyle, örneğin Amerika Birleşik Devletleri evet sekiz bin tonun üzerinde altın rezervine sahip ancak nüfusu Almanya'dan çok çok daha fazla. Doğal olarak kişi başına düşen e, altın rezervi hesaplandığında Almanya Amerika Birleşik Devletleri'nin üzerinde yer alacaktır. Yahut İsviçre örneğin bin tondan fazla altın rezervi var ama Amerika Birleşik Devletleri ya da e, Almanya ile nüfusu kıyaslanamayacak kadar az. Bu nedenle kişi başına düşen altın rezerv miktarında İsviçre örneğin listede ilk sırada yer alacaktır. Hakeza benzer şekilde Hollanda nüfusu az ama altın rezervi altı yüz on tondan fazla. Bu alanda yine listede daha üst basamaklarda yer alacaktır. Ülkemizi de buna örnek verilebilir. Ee, hemen hemen Almanya ile yakın bir nüfusa sahibiz. Ee, bununla birlikte Rusya'dan örneğin nüfusumuz daha az. Çin'den nüfusumuz zaten kıyaslanamayacak kadar az. Benzer şekilde Hindistan'dan kıyaslanamayacak kadar az. Japonya'dan aynı şekilde. Bu nedenle Türkiye bu listede kişi başına düşen altın rezervinde dört beş basamak daha yukarıda yer alacaktır diyebiliriz. E, toplam altın rezervlerinde ise e, liste bu şekilde. Bunun e, ülkelerin kıtalara ayrılmış şekildeki altın rezervinde ise dünya çapında bu tip bir e, tablo oluşuyor. Görüldüğü üzere Avrupa toplamda altın rezervinde ilk sırada, e, Kuzey Amerika'da ise e, Amerika Birleşik Devletleri'nin varlığıyla ikinci sırada olduğu görünüyor. Avrupa ve Kuzey Amerika altın rezervlerinin toplamında dünyanın e, yarısını, hatta yarısından biraz daha fazlasına sahip olduğunu görüyoruz. Ardından görüldüğü üzere Central and Eastern Europe denilmiş. Ülkemizin ve Rusya'nın da dahil edildiği, Polonya'nın dahil edildiği e, Orta Doğu Avrupa olarak, Merkez Avrupa olarak tanımlanmış. E, bu kısım geliyor, büyük dilim. E, Asya'da Çin, Japonya varlığıyla şu kutucuğa ayrılmış. Görüldüğü üzere burada e, en düşük paya sahip Latin Amerika şeklinde e, gidiyor. E, ve Avustralya e, Afrika bölgesi en düşük altın rezervine sahip kıtalar, bölgeler olarak dikkat çekiyor. Dünya çapında iki bin yirmi dört yılı itibariyle altın rezervleri bu şekilde. Yakın geçmişte bu listede çok bariz değişiklikler yaşanmadı. Amerika Birleşik Devletleri yıllardır ilk sıradaki konumunu koruyor. Muhtemelen, e, aradaki fark çok olduğu için önümüzdeki dört beş yıl boyunca da minimum bu listenin değişmesi, özellikle ilk birkaç sıra için değişmesi pek, e, ola-, olabilir gibi görünmüyor. O nedenle bu listenin birkaç yıl boyunca üç aşağı beş yukarı geçerliliğini koruyacağını söyleyebiliriz. Videomuzu izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Videomuzu beğenir, yorum yapar ve kanalımıza abone olursanız müteşekkir oluruz. Teşekkürler, iyi günler.